Atatürk'e mevlid okunacak diye tepki gösteren o tarikatçılar, o şeriatçılar nerede ya? Yani ben anlamıyorum. Konu kurucu önder olunca tepki gösteriliyor ama söz konusu Papa bile olsa kimse tepki göstermiyor. Papa bölünmüş, tahrip olmuş Hristiyan alemini birleştirmek için Türkiye'nin göbeğinde ayin düzenliyor ama bir tane şeriatçının çıkıp tepki gösterdiğine şahit olmuyoruz. Ha, Mustafa Kemal Atatürk olunca her türlü tepki gösterenler bugün Papa'nın gelip Türkiye'de ayin düzenlemesine tepki göstermiyor. İşte ben buna siyasal İslam ve dini kullanmak derim. Başka bir açıklaması olmaz. Buyurun izleyin.
Osmanlı'nın ve Atatürk'ün izin vermediği ayin şu an tam arkamızda gerçekleşiyor. Papa 14. Leo 1. İznik Konsili'nin 1700. yılı dolayısıyla şu an İznik'te tarihi bir ayin yönetiyor. Amaç Hristiyan dünyasındaki mezhep ayrılıklarını yumuşatmak ve seküler gençleri yeniden kiliseye çekmek. Yaklaşık 1700 yıl önce İmparator Konstantin Hristiyan dünyasını burada ortak bir inanç çatısı altında toplamaya çalışmıştı. Osmanlı ve Atatürk döneminde buradaki büyük ölçekli ayinlere ülkenin dini ve milli değerlerine zarar verebileceği kaygısıyla izin
Bakın, dini ve milli değerlerine, yani Türkiye Cumhuriyeti hani İslam devleti ya, yani laiklik sistemiyle yönetilse bile halkın %90'ı Müslüman ya, buna zarar vereceğini düşündüğü için kabul etmedi. Ama şu an muhafazakarlıkla, şeriatla, tarikatla övünenler izin veriyor. Ya bazı şeyleri anlamak lazım ya.
Verilmemişti. Bugün ise Papa arkamızda gördüğünüz alanda bu ayini gerçekleştiriyor. Papa 14. Leo ayinini bitirdi. Arkamda görmüş olduğunuz Bazilika'daydı. Az önce helikopterine binip İstanbul'a döndü. Esnaf mutluydu. Buranın tanıtımı açısından iyi olduğunu düşündüler. Ama aslında bu bizim için iyi midir, kötü müdür? Elbette tartışılır. Çünkü Osmanlı ve Atatürk buna izin vermemişti. Ben şöyle bakıyorum olaya. Biz onlardan bir şey talep ettiğimiz zaman ne kadar yapılıyor? Hem Türkler hem Müslümanlar olarak. Kaldı ki şöyle bir örnek verebiliriz. Bir mahallede arsanız olduğunu düşünün ve bu arsa sizin tapulu malınız ve burada isteyen herkese top oynatıyorsunuz. Ama siz onların yanına gittiğiniz zaman sitenize almıyorlar. Bizim kurallarımız var. Siz bunlara uygun değilsiniz diyorlar. Ama biz bugün burada ayin yapılmasına izin verdik. Bakalım etkileri ne olacak, zamanla göreceğiz.
Gerçekten içimi okumuş. Bize bu konu hakkında bu bilgiyi aktaran beyefendiye de teşekkür ederim. Yani herkes bu konu hakkında bilgilendirilmesi gerekiyordu.